Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayı Cengiz Ergün ile Alaşehir Belediye Başkan adayı Gökhan Karaçoban miting düzenledi.
Yoğun katılımın olduğu mitingde halka seslenen M H P Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Cengiz Ergün ile Alaşehir Belediye Başkanı adayı Gökhan Karaçoban, Manisa'ya daha iyi hizmetler sunma hedefinde olduklarını söyledi.
Uymadık. Sadece işimize baktık. Belediyecilik kavga yeri değildir. Belediyecilik vatandaşa hizmet etme yeridir. Ona icraat yapma yeridir. Onu mutlu etme yeridir belediyecilik. O açıdan bizim kavgayla hiç işimiz olmadı ve bundan sonra da Allah nasip ederse hiç olmayacak. Bir muhalefet belediyesinin yaşadığı sıkıntıları, problemlerini her ay yaşadık biz Manisa'da. İçişleri Bakanlığı'ndan gelen müfettişler mi desem, Sayıştay denetçileri mi desem, valilik tarafından açtırılan muhakkikler mi desem, incelenmedik en ucu, iğne toplu ucuna kadar yeri kalmadı. Her şeyimiz bir kulağımızın arkası kaldı.